Burada ise bodrum katımıza iniyoruz. Yine bodrum kata inerken duvar detaylarının ve korkuluk detaylarının da devam ettiğini görmekteyiz. Bodrum katta ise size anlatacağım ilk oda eğlence ve sinema odası. Yaklaşık yirmi sekiz metrekare olan bu odamızda yine evin geri kalanı gibi gri ve beyaz tonların hakim olduğunu görüyoruz. U formda tasarlanan mobilyamızı aynı zamanda istediğiniz şekle çevirerek rahat bir yatakta elde edebiliyorsunuz. Hemen karşısında ise sizi büyük bir televizyonumuz karşılıyor. Altında kullanılan dolaplar ise depolama alanı için oluşturulmuştur. Bu alanımızda bir tane mini bir mutfağımız var. Depolama alanlarının ve buzdolaplarının da bulunduğu odamızda istediğiniz gibi her türlü ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Evin geri kalanından biraz daha farklı bir aydınlatma ve akustik tasarlanmıştır bu mekanda. Çünkü evin belki de en gürültülü yeri bu alanımızdır. Akustik detaylara çok ciddi önlemler alınırken ayrıca burada gürültünün ve sesin çok önemli olduğunu bilincinde olarak bir tasarım oluşturulmuştur. Kullandığımız kalın, gri, mat perdelerin ardında aslında bir kuranglezimiz vardır. Bu alan, bu perde açıldığında hem içeriye doğal bir ışığın girmesini sağlar hem de doğal bir havalandırma oluşturur. Film izlerken, keyifli zaman geçirirken bu perde kapatılarak bir sinema salonu ambiyansı yaratılır. Evimizde merkezi klima sistemi bulunmaktadır. Bu klima sistemlerinden bir tanesini ve neredeyse en büyüğünü burada gör-, görüyoruz. Bu klimalardan evimizin her odasında bulunmaktadır. Aynı zamanda ısıtması da yerden ısıtma şeklinde tasarlanmıştır. Yerlerde kullanılan parkeler ise genel olarak meşe tonlarında tercih edilmiştir. Eğlence odasından çamaşır odasına geçiyoruz.
Yaklaşık yedi metrekare olan çamaşır odamızda yine bir kuranglezimiz var. Bu hem havalandırmayı hem de aydınlatmayı sağlamıştır. Diğer tarafta da olduğu gibi. Kullanıcımızın daha rahat iş yapabilmesi için burada derin bir evye kullanılmıştır. Evimizde geri kalan dolap tasarımlarının aksine burada kulplu dolaplar kullanılmıştır. Bunun sebebi ise temizlik alanı olduğu için biraz daha dokunarak açmak ya da ıslatmak istememizden kaynaklıdır. Kurutma makinesi ve çamaşır makinesi üst üste depolanmıştır. Buradaki temizlik dolaplarımızda ise deterjanların ve diğer eşyaların depolanması için ayrılmıştır. Bunun yan tarafındaki dolap ise kurutma teli ve ütü masası için ayrılan bir alanımızdır. Bodrum katta bu alanda seramik kullanılmasının bir diğer sebebi ise ıslak bir alan olması ve sürekli suya maruz kalmasıdır. Dolabımızdan devam ettiğimizde üst taraftaki dolaplarımız da depolama alanı için iki raflı şekilde tasarlanmıştır. Çamaşır odamızın sağ tarafında üç metrekarelik bir kiler alanımız vardır. Onun yanında ise kat tuvaletimiz ve kat banyomuz bulunmaktadır. Bu odamız ise teknik odamızdır. Dışarıdan da girişi olan bu odanın içerisinde depolar ve teknik aletlerimiz bulunmaktadır. Aynı zamanda kamera sistemimiz de bu odada yer almaktadır. Bodrum katta anlatacağım son oda ise bir misafir odası. Misafir odasında hatırlarsanız zemin kattaki misafir odamızda da bahsettiğimiz gibi aynı detaylar ve aynı renkler hakimdir. Burada dolaplar ve minik bir çekmecemiz bulunmaktadır. Yatak başında oluşturduğumuz dek detaylı tasarımlar hemen bunun karşı tarafında da devam etmektedir. Yaklaşık on iki metrekare olan odamızın içerisinde bir tane de dolabımız bulunmaktadır. Bu dolapların alt kısımları gelen misafirlerimizin kullanması için valiz bölümü olarak ayrılmıştır. Bodrum kat sahanlığımızda da birinci kat sahanlığımızda olduğu gibi yarım bir pencere bulunmaktadır.
İzmir Çeşme Dalyan projemizdeki ürettiğimiz ve sizin gördüğünüz bütün mobilyalar kendi üretim tesisimiz olan Tvizom tarafından üretilmiştir. İzmir Çeşme Dalyan projemizdeki iç mimari detaylarımız bu şekildeydi. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.